Bu videomuzda sirkeli suyun faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sirkeli su, hemen herkesin evinde kolaylıkla hazırlayabileceği, basit ama etkili bir yöntemdir. Kilo vermeye yardım etmesi, boğaz ağrısını gidermesi ve kalp hastalıklarını önlemesi, sirkeli suyun faydaları arasındadır. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara kolay yakalanmayı önler. Üzüm ya da elma sirkesi, hemen hemen herkesin evinde bulunur. Salatalara ilave edilmesiyle birlikte, sirkeli su olarak kullanılmasıyla hastalıkları önler. Ev temizliğinde kullanılabilir. En faydalı sirke, elma sirkesidir. Şimdi bahsedeceğimiz faydalar, daha çok elma sirkesi kullanımında yarar sağlamaktadır. Beyaz sirke tüketilmesi tavsiye edilmemektedir. Sirkeli su içmek, koronavirüsü engeller mi? Sirkeli su, iyi bir antibakteriyeldir. Boğazda bakteri oluşumunu engelleyerek, boğaz ağrısını giderir. Direkt olarak koronavirüs oluşumunu engellemez. Fakat, bağışıklık sistemini güçlendirmesi, boğazı rahatlatması, boğaz ağrısını gidermesiyle, dolaylı yoldan koronavirüse etki edebilir. Boğaz ağrısına karşı sirkeli su ile gargara yapılabilir. Bir çay bardağı ılık suyun içine bir yemek kaşığı sirke ilave edilerek gargara yapılır. Yalnız, gargara yaparken uzun süre su boğazda tutulmamalıdır. Sirke asidik madde olduğu için uzun süre ya da gün içinde çok sık gargara yapıldığında boğazı tahriş edebilir. Zararlı bakterileri yok eder. İnsanlar eski yıllarda tırnak mantarlarını, siğilleri, kulak enfeksiyonlarını ve saçlardaki bitleri dezenfekte etmek için sirke kullanırlardı. Yiyeceklerin içindeki veya vücuttaki zararlı bakterilerin oluşumunu engeller. Aynı zamanda zararlı bakterilerin çoğalmasını önler. Hipokrat, yaklaşık iki bin yıl önce yaraları temizlemek için kullanırdı. Kan şekerini düşürür. Tip iki diyabet, insülin direncinin veya insülin üretilememesinin neden olduğu diyabet türüdür. Yapılan birçok çalışmada sirkenin kan şekeri ve insülin seviyelerini normal değerde tuttuğu belirtilmiştir. Şeker hastalığı olmayan kişilerin de kan şekeri seviyelerini normal aralıkta tutmaya yardım eder. Yüksek kan şekeri, erken yaşlanmaya ve çeşitli kronik hastalıklara sebep olabilir.
Yapılan araştırmada diyabet rahatsızlığı olan kişiler, yatmadan önce iki yemek kaşığı elma sirkesi eklenmiş su tüketmiştir. Ertesi sabah açlık şekeri seviyeleri ölçüldüğünde yüzde dört oranında düşüş görülmüştür. Aynı zamanda beyaz ekmek yedikten sonra ortaya çıkan şeker seviyesini de düşürür. Sindirim sistemini rahatlatır. Bağırsaklara etki eder. Kabızlığı giderir. Midedeki asitler yiyeceklerin sindirimine yardım eder. Yeterli asit olmadığında yiyecekler zor parçalanır. Bu şekilde sindirim sorunları oluşur. Sirkeli su ile midedeki asit miktarı arttırılır. Besinler kolaylıkla parçalanır. Bunun sonucunda sindirim sistemini olumlu etkiler. Mide ekşimesini ve şişkinliği azaltması da sirkeli suyun faydaları arasında yer alır. Kilo vermeye yardım eder. Sirkeli su tüketimi zayıflamaya yardımcı olur. Yüksek karbonhidratlı yemeklerle birlikte tüketildiğinde doygunluk hissinin artmasına katkı sağlar. Bunun sonucunda daha az yemek yemeye neden olur. Karın yağlarını azaltır. Obeziteye fayda sağlar. Yani kısacası sirkeli su faydaları saymakla bitmez. Tümörlerin büyümesini yavaşlatabilir. Kanser hücreleri yani tümörlerin büyüyerek yayılmasını yavaşlatır. Özellikle elma sirkesiyle hazırlanan su, kanser oluşumunu engeller. Boğaz ağrısını giderir. Gargara yapıldığında boğazdaki bakterileri yok eder. Bu şekilde boğaz ağrısını hafifletir. Kan basıncını düşürür. Böbrekler, kan damarlarını daraltmaktan ve genişletmekten sorumlu olan renin hormonunu kontrol eder. Kan damarları daraldığında kan basıncı artar. Özellikle elma sirkesiyle hazırlanan sirkeli su damarları gevşetir. Bu durumda kan basıncı yükselmez. Yüksek tansiyon önlenir. Saçlara oldukça faydalıdır. Saçların elektriklenerek kabarmasını önler. Saç tellerinin düğümlenmesini azaltır. Kepek oluşumunu engeller. Saçın nemli tutulmasına yardımcı olur. Kalp hastalığına yakalanma riskini azaltır. Yüksek kolesterol, şeker hastalığı, yüksek tansiyon gibi rahatsızlıklar kalp hastalığı riskini arttırır. Sirkeli su, kolesterol seviyelerini düzenler. Bu nedenle dolaylı olarak kalp hastalığına yakalanma ihtimalini düşürür. Ayakları dinlendirir. Leğenin içine ayakları geçecek kadar ılık su konur. İçine bir çay bardağı kadar sirke ilave edilir. Ayaklar yarım saat kadar bu suyun içinde bekletilir. Bu şekilde ayakları rahatlatarak dinlendirir. Aynı zamanda ayak kokusunu yok eder.
Cilt hastalıklarına iyi gelir. Sirkeli su, antimikrobiyal özelliklere sahiptir. Egzamaya yarar sağlar. Kuru ciltleri nemlendirir. Cildin doğal yapısı hafif asidiktir. Elma sirkesiyle hazırlanan su, cildin doğal pH'ını dengeler. Antibakteriyel olduğu için cilt enfeksiyonlarını önler. Yüz yıkarken kullanılırsa sil, sivilce, akne, bakteri ve leke oluşumunu engeller. Ciltte oluşan kaşıntı ve tahrişi azaltır. Cildi rahatlatır ve canlandırır. Tırnakların yapısında keratin adı verilen madde bulunur. Keratini destekleyerek özellikle tırnaklara fayda sağlar. Tırnaklarda renk değişimi oluşumunu önler ve sağlıklı tırnaklara yardımcı olur. Yağlı ciltlere iyi gelir. Sirkeli su nasıl hazırlanır? Bir çay bardağı ılık suya bir yemek kaşığı sirke ilave edilir. Kaşıkla karıştırılarak içilebilir ya da gargara yapılabilir. Elma sirkesinin ya da üzüm sirkesinin bardak suya konulması tavsiye edilir. Bu karışım günde iki kez ve bir bardak olarak uygulanabilir. Sirkeli su içmenin zararları nelerdir? Sirke oldukça asidik bir üründür. Tek başına kullanılmamalıdır. Tek başına kullanılırsa mideye ya da dişlere zarar verebilir. Mutlaka su ile karıştırılarak uygulanmalıdır. Kalp rahatsızlığı olan ve kalp ilacı kullanan kişilerin doktorlarına danışarak tüketmesi tavsiye edilir. Ülser, gastrit gibi mide rahatsızlıkları olan kişilerin kullanmaması önerilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere.